Ramazan bayramınızı kutluyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin yanaklarından öpüyorum. Bu bayram her Ramazan bayramı gibi olmayacak muhtemelen. Birbirimizden biraz uzak duracağız. İkramlar biraz az olacak. Ama ne diyoruz? Her şeyin başı sağlık olsun da biraz daha dişimizi sıkalım diyoruz. Bu videomuzda Ramazan bayramında şeker bayramı namı diğer vücudumuza bayram yaptırmak için öneriler geliyor sizler için. Sizler için çok özenerek hazırladığımız YouTube'umuza abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin sevgili dostlarım. Şimdi dedik ki bu Ramazan biraz farklı olacak. Gerçekten farklı olacak. Normalde eski Ramazan bayramlarınızı gözünüzün önüne getirin. Evde baklavalar açılmaya başlanır, dolmalar yapılır, su börekleri yapılır. Sonra işte geleneksel kahvaltı yemeğiyle başlanır. Birbirimize gidip gelmeye başlarız. Her gittiğimiz yerde baklavalar, su börekleri, dolmaları yerken yerken hem kilo alırız, hem sağlığımızı kaybederiz, hem mutsuz oluruz. Ama bir taraftan da bayram yaptığımızı düşünürüz. Şimdi artık vücudun ve beslenmenin ne kadar önemli olduğunu o kadar farkına vardık ki bu salgın, epidemi, pandemi dolayısıyla. Hadi gelin bu bayramda birazcık bayram reformu yapalım ülkemizde, mutfaklarımızda ve şu geleneksel açtığımız baklavaları böyle tepsi tepsi açmayalım. İlla açacağım diyorsanız küçük bir tepsi olarak yapın ve günde de 3-4 dilimden fazla tüketmemeye çalışın. Çünkü baklavayı bir düşünün bakalım içinde ne var? Un, şeker, yağ. Yani kalori değeri çok yüksek yiyecekler bir araya geliyor ve tam bir enerji bombası, kalori bombası haline geliyor. Bir dilimcik baklava yediğinizde bir dilim ekmek yediğinizin farkına varın ve eğer 5-6 dilim yiyorsanız da bir sonraki öğündeki ekmek ve tahıl haklarınızı indirmeyi lütfen ihmal etmeyin. Peki bu bayramda belki bu kadar çok baklavalar açılmayacak ama illa da tatlı şeker yiyelim. Bir Ramazan bayramında şeker de yemiyorsak bayramın bir anlamı mı kalır doktorcum diyorsanız size diyeceğim ki sütlü tatlı yapabilirsiniz. Meyveli tatlılar yapabilirsiniz. Ben dondurmayı çok severim mesela. Hatta dondurma tariflerim de var biliyorsunuz. YouTube'da sizler için daha önce yapmıştım. Dondurmayı kendi evinizde yapabilirsiniz ya da açıkta pastane dondurması olarak da satın alaraktan tatlı ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi birbirimize gidip gelemiyoruz ama şunu biliyorum. Birbirimize hediye gönderiyoruz. Birbirimize pasta, baklava, börek göndermeye başladık. Gidemiyoruz ama hediye olarak gönderiyoruz ve kendimizi iyi hissediyoruz. Ama acaba karşı taraf kendini iyi hissediyor mu? Bunu bir sorun bakalım. Mesela kardeşiniz, arkadaşınız, komşunuz size bir tepsi baklava, ne bileyim bir kilo çikolata gönderse ne hissedersiniz?
Çok sevinir misiniz? Öyle mi diyorsunuz? Şahsen ben biraz üzülürdüm. Çünkü bu kadar yiyeceği kim yiyecek diye düşünürdüm. O nedenle birbirinize yiyecek göndermeyin. Hani illa yiyecek bir şey göndereyim diyorsanız meyve gönderebilirsiniz, çiçek gönderebilirsiniz, masa örtüsü, mum, bardak gibi yenilmeyecek maddeleri birbirinize hediye olarak gönderebilirsiniz. Tabii şimdi Ramazan boyunca özellikle akşam yemeğine çok ağırlık verdik. İftar, iftar sonrası ve sahur. Bayramla birlikte bu biraz değişecek ve yeni hayata döneceğiz. Muhtemelen evde kalma sürecimiz bir ay kadar daha sürebilir. Burada da tabii ki hareketimiz de az olduğu için kalori dengesine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bayram ve sonrası vücudumuza fazla kilo olarak dönmesin diyerekten günde 2 öğüne düşmenizi tavsiye ediyorum. Sloganımız şu: geç kahvaltı, erken akşam yemeği. Hani iftar ve sahur olarak yapıyorduk ya, bunu şimdi bayram itibariyle değiştiriyoruz. Geç kahvaltı, erken akşam yemeği diyoruz. Eğer arada acıkırsanız da meyve, yoğurtla vücudunuza cevap verebilirsiniz. Peki gelelim geleneksel bayram kahvaltı gününe. Eskiden ne olurdu sofralarınızda bir hatırlayın bakalım. Ben şimdi eskilere doğru gidiyorum, bir bakıyorum. Mesela su böreği olurdu bizim bayram soframızda. Sucuklu yumurta olurdu, simitler olurdu, çeşit çeşit reçeller, ballar olurdu. Evet, mutfak sadeleşmesi yapmamız gerekiyor ya, bayram sofralarımızı biraz sadeleştirelim. Ve bayram sofralarındaki şu şarküteriyi, sucuk, pastırma, sosis, salam gibi şarküteri ürünlerini sofralarımıza koymayalım. Sucuklu yumurta yerine menemen yapmayı tavsiye ediyorum. Tam da domatesin, salatalığın mevsimi geldi artık. Su böreği yerine böyle bol ıspanaklı, az yufkalı bir börek tercih edebilirsiniz. Tabii bol sebze, domates, salatalık, yeşilliklerinizi, birkaç çeşit peynirinizi, zeytininizi sofralarınıza koyabilirsiniz. Ama karbonhidrat'a lütfen dikkat edin. Poğaça, açma, börek, çörek, kek, kurabiye, bunları biraz sınırlamamız gerekiyor. İlla yiyeceğim diyorsanız da sadece bir tanesini tercih edin diyorum. Bunu şöyle düşünün. Hani cebimizde bir para var. Nasıl ki her gördüğümüzü almıyorsak aklımıza gelen her yiyeceği de yememe fikrini bir oluşturalım. Demek ki bayram sofralarımızda, bayram kahvaltılarımızda sadeleşme yapıyoruz. Şarküteri ürünlerini çıkarıyoruz. Böyle yağlı börekleri bir çıkarıyoruz. Kekleri, kurabiyeleri biraz çıkarıyoruz. Reçellerden de vazgeçebiliriz gibi geliyor. Çünkü biliyorsunuz reçeller meyvenin üzerine şeker eklenerek pişirilen ve meyvenin besin değerini de kaybettiği aslında çok da faydalı olmayan yiyecekler. Bunun yerine bal ya da pekmez sofranıza koyabilirsiniz. Bu şekilde bir kahvaltı düzenlemesine gidelim diyorum. Ne diyorsunuz? Sevdiniz mi? Seversiniz, seversiniz. Hiç merak etmeyin. Yemek öğrenilmiş bir davranıştır ve bu değişebilir diyoruz.
Peki gelelim akşam yemeğine. Akşam yemeğinde ne yiyeceğiz? Tabii bütün Ramazan oruç tuttuk. İftar sofrasında farklı farklı yiyeceklere alıştık ama artık sadeleşiyoruz. Akşam yemeğimizi hafif yeme fikrine bayramdan itibaren başlayarak vücudumuza bir bayram yaptıralım diyorum. Artık sebzeler bol, bezelyesi, yeşil fasulyesi, bamyası, kabağı, patlıcanı sofralarımıza geliyor. Bir çeşit sebze yemeğimiz olsun. İster etli, ister etsiz. Yanına güzel büyük bir salatamız olsun, yoğurdumuz olsun. Ya pilav, ya makarna, ya ekmek, üçünden birini tercih edin ve bol suyu içmeyi de ihmal etmeyin diyoruz. Şimdi bana diyeceksiniz ki doktorcum hani bayram, hani bayram? Bayramda da siz bize klasik her gün yediğimizi yine tavsiye ettiniz. Diyorum ki yani yiyeceklerimiz ilacımız olsun diyoruz ya, tercihlerimiz gerçekten hastalıklarımızı belirliyor, bağışıklığımızı güçlendiriyor. Bayram dahi olsa bizim niyetimiz bu olsun da nasıl olsa aradan azıcık falan kaçırabiliyoruz gerçekten. Niyetimizi böyle koyalım ama ekstra bir tatlı yiyebilirsiniz. Bir kase sütlaç veya güllaç veya keşkül veya dondurma. İlla da baklava diyorsanız 3 dilimden fazla yemeyin diyoruz. Günde yine 8-10 bardak su içmeye özen gösterelim. Ve bayram deyip evde oturmak yok. Mutlaka hareket var. Step tahtasında egzersiz yapabiliriz. Eğer bir ip bulabilirsek ve eklemlerimiz sağlamsa ip atlayabiliriz. Evin içinde karınca gibi dolaşabiliriz. Yasaklar kalktıktan sonra da açık havada bol bol yürüyüşler yapabiliriz. Bu şekildeki önerilerimizi dinleyerekten niyetimizi edelim. Biraz mutfak sadeleşmesine gidelim. Bu bayram biraz boynu bükük geçecek bir bayram gibi görünüyor ama sağ olsun teknoloji yanımızda. Artık FaceTime'la, WhatsApp'la görüntü olarak yakınlarımızla konuşarak annelerimizin, babalarımızın, yakınlarımızın bayramını artık bu bayram biraz böyle kutlayacağız. Bugünler geçecek. Biraz sabra ihtiyacımız var hep birlikte. Sizleri çok seviyoruz. Paylaşmalara doyamıyoruz. YouTube'umuza üye olmayı ve bizi takip etmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız diyoruz. Nice bayramlarımız birlikte olsun güzel ülkemin güzel insanları.